Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de 740 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak, bütün odalarda ebeveyn banyosu mevcut. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. 740 metrekare arsa içerisinde iki tarafımızda yol. Hem ön taraf hem de arka tarafta yol var. Çok da güzel bir konumda. Sadece biraz bakıma ihtiyacı var. Özellikle bahçenin gerçekten bakıma ihtiyacı var. Havuzumuz mevcut. Hemen bir tane kamelyamız var. 740 metrekare arsamız var. Odaların tamamında da ebeveyn banyosu mevcut. Fiyatımız ne? Hemen söyleyelim. 6 milyon 750 bin TL. Şu an bulunduğumuz bölge Yeşiltepe'nin en güzel bölgesi. Hatta en pahalı bölgelerinden bir tanesi. Arsa fiyatları ortalama 4-5 milyon civarında ve siz bu evi arsa fiyatından bir tık yukarıda alabileceksiniz. Maliyetinden daha düşüğe alacaksınız. Burada güzel bir kamelya alanımız var. Gayet de şık. Sadece bir boya masrafı var benim gözümde. Başka bir masrafı da yok. Evin şekli şemali de çok güzel. 4 tane odamızda ebeveyn banyosu olması da çok iyi. Havuz da iyi durumda ama güzel bir temizliğe ihtiyacı var. Yan tarafında da yeşil alan oldukça fazla. Ama dediğim gibi bir bakıma ihtiyacı var bu evin. Özellikle bir boya ve sonrasında da bahçe bakımı bittikten sonra hemen oturulabilir. Hemen oturulabilir. Güzel bir villa. Arka tarafı da gösterelim. Kendine ait park alanı da mevcut. Bir de zeytinliğe bakıyoruz. Yani bizim önümüze herhangi bir yapı gelmiyor. Birazdan yukarıdan da göstereceğim. Geniş bir yeşil alan bırakılmış. Çakıl taşlarıyla kaplanmış ama uzun süredir evde kimse oturmadığı için taşlar da tabii ki aralarından bitkiler çıkarak tamamen görünmez hale gelmiş. Güzel bir ev. Bence kaçırılmayacak bir ev. Hatta bunun yanındaki arsa bizimdi. Geçenlerde satmıştık. Bundan 4 ay önce miydi? 4-5 ay önce satmıştık. Şu an burada arsa almak bile inanın imkansız hale gelmeye başladı. Fiyatlar o kadar yükseldi ki. Yeşiltepe Didim merkezi 14 kilometre, en yakın sahile 4 kilometre, Akbük'e 7 kilometrelik uzaklıkta market, restoran her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Sosyal anlamda da biraz anlatalım dedim. Burada bir depo alanımız var. Su deposu burada şart kesinlikle. Didim'in neresinde oturuyorsanız oturun. Kesin şart arkadaşlar. Ve burada da tabii bitkilerden görmüyorsunuz ama yaya girişimiz burada. Araç park yerimiz orada. Balkondan daha net göstereceğiz. Sonrasında yine bir yeşil alanımız var. Ev gerçekten güzel bir ev. Görüntüsü de güzel. Dubleks bir villa. Çok bir masraf ihtiyacı yok ama bahçe bakımı yapılırsa çok daha harika olacaktır. Kaçırılacak bir fırsat değil arkadaşlar. Geçenlerde burada bir tane yer tanıtmıştık. Hatırlarsanız 5 milyon 750 bin TL'ydi. Onun biraz daha masrafı vardı. 2 gün içerisinde satıldı. Burası da eminim çok çabuk satılacak. Biraz daha hızlı davranmak gerekiyor. Tabii ki euro dolar artık aldı başını gidiyor. Fiyatlar da artıyor ister istemez. Çünkü burada oturanların tamamı neredeyse yurt dışı ağırlıklı ve bir kur bozarak, döviz bozarak burayı aldıkları için aynı döviz miktarını koruyarak satmaya çalışıyorlar. Giriş kısmında 4 tane basamağımız var.
Üst taraftan zaten bir saçak oluşturulmuş. Güzel olmuş. Belki buraya da bir rüzgarlık şeklinde kapatabilirsiniz ama ihtiyacınız yok. İçeride çok geniş bir antreniz var. Ama şu yeşil alanı bir gösterir misin? Tabii buranın bir yeşil olması için bakım ihtiyacı var. Bakımdan sonraki görüntüyü bir hayal edin. Çok güzel bir bahçeniz, geniş bir bahçeniz var. Palmiye ağaçlarıyla, meyve ağaçlarıyla çevrili bir bahçeden bahsediyorum. Burası arkadaşlar 10-12 yıllık civarında bir yapı. Belki daha azdır ama benim tahminim 10-12 yıllık. Şimdi girişte antreye bakar mısınız? Dev gibi bir antreniz var. Vestiyer istediğiniz gibi sığdırabilirsiniz. Ya da daha farklı bir vestiyer odası gibi de düşünebilirsiniz karşılıklı dolaplarla. Sağ tarafta salonumuz, sol tarafta çok geniş bir mutfağımız var. Hemen arka kısımda da bir banyo lavabomuz mevcut. Yukarıdaki odaların tamamında da ebeveyn banyosu var. Şimdi biz salondan devam edelim. Çok güzel bir salon. İki kademe şeklinde yapmışlar salonu. Şöyle köşeye kadar bir gider misin? Bir gösterelim salonu. Niş yapmışlar televizyon ünitesinin ön tarafına. Burada şömine yapmak için bir alan var. Aslında yapacaklarmış, sonradan vazgeçmişler. Satmaya karar verince şömineden vazgeçmişler. Gayet geniş. Burada bir oturma alanı oluşturulup istenirse buraya bir yemek masası yerleştirilebilir. Ya da buraya da ikinci bir oturma alanı yerleştirilebilir. Çünkü yemek masası mutfağa sığacak kadar mutfakta geniş bir alanımız var. Birazdan oraya da bakacağız. Tavan yüksekliği 2.95 civarında, gayet güzel. İstenirse bu nişi tamamen kaldırabiliriz. Eğer bu görüntü hoşunuza gitmiyorsa ya da şöminenin yerini tamamen kaldırabiliriz. Ama şömine bu eve yakışacaktır. Zaten her şey hazır. Sadece şömine gelecek. Bir de balkonumuz var. Demir korkuluklarla kapatmışlar. Sineklikleri de mevcut. Geniş bir balkon. Salonda, mutfakta, bütün odalardaki balkonlar çok geniş arkadaşlar. Burada neden? Çünkü eski bir projeye göre yapıldığı için, eski imara göre yapıldığı için, eskiden balkonlar metrekareye dahil olmadığı için olabildiğince uzatıyorlardı. Evin net metrekare kullanım alanı 240 metrekare sınırlandırılmış ama balkonlar bunun içerisine dahil değil. Güzel bir havuzumuz var. Merdivenle iniyorsunuz havuza ama tabii pis. Şimdi kimse oturmadığı için orada toz toprak birikmiş. Temizlik şart. Belki birkaç tane seramik değiştirilebilir ama genel olarak su kaçırmıyor. O da çok büyük bir avantaj. Yeni havuzlarda da çok su kaçıranlar oluyor. Aslında ilk ev yaptığınızda bir denemeniz gerekiyor. O havuza suyu basıp şöyle bir ay gibi bir beklemeniz gerekiyor. Eksiltme yapıyor mu diye. Ama burada zaten tabanda su var. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde gitmemiş. Gayet güzel bir salon gezdik. Hemen karşıya bir bakalım. Sonra genel kullanım banyo lavaboya bakacağız.
Salon kadar geniş bir mutfağımız var. Mutfak dolabı o kadar küçük kalmış ki salonun içerisinde. Yine iki kademe şeklinde bir mutfaktan bahsediyorum. Buraya yemek masası çok rahat sığacaktır. İstenirse, özür dilerim biraz ses fazla oldu. Buraya da devam edip bir mutfak tezgahı daha yapılabilir. Çok geniş bir mutfak. Ada mutfak da burada yapılabilir. Elektrikler yok. Aydınlatmasını gösteremiyorum. Bakın rutubet, nem, içeride hiçbir şey yok. İki katlı bir villa sahibi olacaksınız. Hem de Didim merkezde bitişik nizam villa fiyatına müstakil bir villa sahibi olacaksınız. Bunlar çok avantajlı fırsatlar. Değerlendirmek gerekiyor. Gayet güzel mutfak dolapları var. Kullanılabilir. Hiçbir eksik yok. Deforme yok. Ama dediğim gibi daha da büyük bir mutfak dolabı ekleyebilirsiniz. Buraya da yemek masası yerleştirebilirsiniz. Şimdi arka taraftaki balkona bakalım. Çok geniş balkonlar. Dev gibi balkonlar var. Araç park yerimiz burada. İki araçlık park alanımız var. Üstünü isterseniz kapattırabilirsiniz. Yan tarafında da yine yeşil bir alanımız var. Ve böyle baktığınızda her taraf yemyeşil. Tabii siz şu an sapsarı görüyorsunuz. Otlar kurumuş ama gerçekten yeşil alan oldukça fazla. Buradan da bir merdivenle aşağı iniş çıkış yapılabilir istenirse. Demir korkuluklar yapılmış, dediğim gibi panjur taktırabilirsiniz. Ama bunların hepsi tabii ki ek bir ücret. Ben bunlara istemiyorum, hemen oturmak istiyorum derseniz de hemen oturabileceğiniz güzel bir ev. Kapıların durumu da iyi. Seramikler de güzel. Şimdi alt katta bir lavabo var. Tabii burada merdiven kısmı engelliyor biraz. Ama banyoyu kullanmazsınız. Çünkü yukarıda zaten banyolar var. Alt katta oda da yok. Burada da klozetimiz var, lavabomuz var. Bir de yarım camla yapılmış banyomuz var. Dediğim gibi onları kullanacağınızı zannetmiyorum. Merdivenler çok güzel. Rahat bir şekilde yukarıya çıkış yapabiliyorsunuz. Burada bir S vermiş. 4 basamak sonra bir daha S vermiş. Gayet rahat bir merdiven yapılmış. Sırada üst katımız var. Üst katta genel kullanım banyo lavabomuz yok. Bunun nedeni de bütün odalarda banyo lavabo olması. Bu çok büyük bir avantaj aslında. Genelde bunu yeni yapılarda görmüyoruz. Burada güzel bir bitki alanımız var diyelim. Çünkü ben buraların bitki alanı olmasını çok seviyorum. İki tane de pencere bırakmışlar gün ışığından faydalanmak için. Gayet güzel. Hemen ilk odadan başlayalım. Odaya girer girmez sol tarafta banyo lavabomuz mevcut. Ama biz öncesinde bir odaya bakalım. Gayet rahat yatak, dolap sığdırabileceğiniz odalardan bir tanesi burası. Kare olması çok büyük bir avantaj ki kullanım açısından da size daha kolaylık sağlayacaktır. Artı ebeveyn banyosunun olması da tabii ki büyük bir avantaj. Yatak, dolap rahatlıkla sığabilecek şekilde metrekaremiz buna yeterli. Artı pencerelerde zaten sineklikler var ama bütün pencereleri demir korkuluk yaptırmışlar. Belki onları değiştirebilirsiniz.
Şimdi burası biraz karanlık. Sen çok girme, ben anlatayım. Çok geniş bir banyo lavabo. Duşakabin zaten yeni takılmış. Burada gördüğünüz gibi bir klozetimiz. Bunları değiştirmeniz gerekiyor. Sıfır ev aldığınızda dahi dikkat edin. Gömme rezervuar ve klozetlere. Burada da bir lavabomuz var. Hareket alanı da oldukça fazla. Çok geniş bir alan. Hemen yandaki odaya bakalım. Elektrikler olmadığı için biraz böyle karanlık yerleri hızlıca geçeceğiz. Şimdi burada da güzel bir oda var. Yine yatak dolap sığabilir ama diğerinden biraz daha küçük bir oda. Burayı belki çocuk odası olarak da düşünebilirsiniz. Artı bir de balkonumuz var ve bir de gördüğünüz gibi ebeveyn banyosu var. Burası daha geniş, seramikleri de göstermiş olalım. Diğer banyo lavabodaki seramikler de aynıydı. Alt taraf farklı bir seramik yapılmış 1,5 metreye kadar. Üst tarafta farklı yapılmış. Güzel olmuş ama değil mi? Gayet şık. Yarım camla yapılmış. Islanacak hiçbir şey yok zaten. Bir tık yükseltilmiş duşun alt zemini. Güzel olmuş. Artı bir de balkon var. Şimdi balkona bir bakar mısınız? Böyle bir balkon yeni evlerin hiçbirinde bulamazsınız. Tabii ki az önce aşağıda anlattığım gibi metrekareye dahil olmadığı için bu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi geniş güzel bir balkon arkadaşlar burası da. Yan taraflarda lüks villalar var. Çokça villa tanıttık burada ama en iyi konumda olan bu. En iyi konum bu. Şu arsa bizimdi. Orayı sattık. Şu an pişmanız mesela. Keşke satmasaydık. Şu an 4-5 milyon civarında. Artı burada yeni bir villa yapmış olsak. Hemen şu yan tarafta büyük ihtimal 15 milyon civarında bir rakamı da görecektir. Çünkü iç kısımda villaya bakan yerlerde daha böyle sıkışık yapıların yapıldığı bölgede 12-13 milyonlar isteniyor. Şimdi koridorun sonunda bir odamız daha var. Burası diğerlerinden daha geniş. Hatta buranın hemen ebeveyn banyosunu bir gösterelim. Gayet güzel. Yine yarım cam yapılmış. Duş kısmı bir seviye yükseltilmiş ama yan taraflarına da mermerden set çekmişler ki su yürümesin dışarıya doğru. Gayet güzel. Geniş değil mi? Ferah. Çok geniş. Bu kadar genişin olması bence garip. Keşke biraz daha dar olsaydı. Odalara metrekare daha fazla verilebilirdi. Ama gayet güzel geniş bir metrekareye sahip. Yatağı böyle koyduğumuzda karşıya da buraya dolap yerleştirebilirsiniz. Burada da dart var. Tabi İngiliz'den satılık olunca böyle şeyler görüyorsunuz. Ama dartın okları yok. Sadece dartın kendisi var. Gayet güzel bir oda. Son odamız kaldı. Sonra da balkona çıkacağız. Burada da güzel bir odamız var. Şimdi gayet şık bir oda arkadaşlar. Seni böyle alacağım. Burayı da kapatalım. Kare bir oda. İki odamız çok geniş. İkisi de normal standartlarda bir metrekareye sahip. Ama dediğim gibi birini belki giyinme odası yapıp birini yatak odası da yapabilirsiniz. Artı burada da bir ebeveyn banyosu mevcut.
Gerçekten geniş. Burada da su ısıtıcısını yerleştirmişler. Bütün banyo lavabolara ve mutfağa buradan sıcak su gidiyor. Güzel ama gerçekten harika. Bak eski seramikler ama çok güzel yapmışlar. Geçişte farklı bir seramik kullanıp üstte tamamen bambaşka bir seramik kullanmışlar. Genelde bunu yeni evlerde yapmıyorlar. 60'a 120, alta beyaz, üstte gri yapıp geçiyorlar. Şimdi geldik bir balkon daha. Şöyle alayım seni, şöyle bir çevreyi bir gösterelim. Bahçemiz geniş, kamelyamız var. Şurası zeytinlik, önümüz hiçbir zaman kapanmayacak. Yeşiltepe'nin girişi şurası. Hemen girişte sağ tarafta kalıyor. Ve böyle baktığımızda da hemen şuradaki villa arkadaşlar. 13 milyon, onun yanındaki 10 milyon. Orada bir tane bizde var bildiğiniz gibi Yeşiltepe'nin en iyilerinden bir tanesi. Ona da 22 milyon diyoruz şu anda. Tepede de yapılanlar var. Fiyatlar bu. En uygun fiyatlı olan burası. Bence kaçırılmayacak bir fırsat. Bir de dün yayınladığımız bir video vardı. Orada da tek katlı 5 milyon 300 bin TL'ydi. Onu da izleyebilirsiniz. Ama o biraz daha aşağıda. Konum olarak bu hepsinden değerli. İnanın şu an arsa aldığınızda yapacağınız maliyetin çok altında bu evi alacaksınız. Örnek vereyim, şu eve 1 milyon para harcayın. Harcamazsınız ama harcayalım diyelim, her şeyini değiştirelim. Yeni yapacağınız evlerden çok daha güzel olacaktır. Çünkü konum çok daha güzel. Geniş bir arsa payımız var. 6 milyon 750 bin TL'ye burası sizin olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.